Zaman tünelinde gibiyiz. İleriye gittikçe zihniyette geriye gidiyoruz. Medeniyette geriye gidiyoruz. Tarih ilerledikçe tabii son 100 yılı Cumhuriyet'in kuruluşunu baz alır isek, Cumhuriyet kurulduktan sonra fabrikalar açılıyor. Eğitim üzerine seferberlik başlıyor. Ve yurt dışından profesörler, uzmanlar Türkiye'ye kendi arzularıyla davet, tabii bizim devletimiz de onları davet ediliyor. Çünkü bulundukları yerde huzursuzlar. Şu anda Türkiye'de olduğu gibi. Bundan dolayı da seve seve Türkiye'ye geliyorlar. Bilgilerini, deneyimlerini Türkiye'de uyguluyorlar, paylaşıyorlar. Biz onların faydasını çok görüyoruz. Biz genelde tarımla ilgilenen bir toplum olduğumuz için, Osmanlı'dan beri ekip biçtiğimiz için ürettiğimiz gıda ürünleri sayesinde onları ihraç edip bir nevi takas usulü ile fabrikalara sahip oluyoruz. Yani bizim o dönemin Cumhuriyet kurulduktan sonra kurulan fabrikalara ödemiş bir paramız yok. Yani paramız yok zaten. Fakir bir halk ama işte tahıldı. Genellikle tahıl karşılığı, gıda karşılığı komşularımıza onları satarak onlar da bize genellikle Rusya, o zamanlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği, onlar bize bu fabrika konusunda yardımcı oluyorlar. Biz de onlara gıda konusunda, çünkü savaşan ülkeler savaştığı için ekip biçemezler. Biz de bu konuda iyi olduğumuz için, topraklarımız verimli olduğu için bundan dolayı da ürettiklerimizin karşılığında fabrika sahibi oluyoruz. Eğitim seferberliği başlıyor. Ondan sonra kadınlara hakları, dünyada kadın hakları Türkiye'de veriliyor 30'lu yıllarda. Ondan sonra Avrupa, yıllar sonra Avrupa'da da kadınlara hakları veriliyor. Şimdi <laughs> 30 sene önceye gidersek, 30 sene geriye gidersek ne kadar ileride olduğumuzu görürüz. 60 sene önceye gidersek gene ne kadar önde o. Yani zaman ilerledikçe, Cumhuriyet kurulduktan sonra zaman ilerledikçe biz gerilemişiz. Hele son işte 2000 yılından sonra tamamen artık çöküş noktasında ekonomi, insanın zaten ekonomi bağımsızlığı olmadığı zaman muhtaç olur insan başkalarına. Küçük bir aileyi baz alırsak en kolay. Çünkü devlet ailenin büyütülmüş halidir. Bir aileyi baz alırsak, geçinemeyen bir aile işte sağdan soldan yapılan bağışlarla yapılıyorsa şayet ya da yalvarmalarla, çünkü karnı doyacak bir türlü. Hele çocuk varsa daha da beter. Yani sağa sola muhtaç olarak, muhtaç olan bir insan başka bir şey düşünebilir mi? Yani eğitim mi düşünecek? Bağımsızlık mı düşünecek? Onun içinde ekonomi zaten bir insanın başkalarına muhtaç olması, bağımsızlığı için, bağımsızlığını kaybetmesi için yeteri nedendir. Hele hele adalet konusunda, hukuk konusunda hukuk çalışmıyorsa zaten devlet bitmiştir. Devlet diye bir şey olmaz. Devleti ayakta tutan hukuktur. Çünkü hukukun olmadığı yerde şahıslar kendi sorunlarını kendileri çözerler. O zaman da kargaşa olur. Hiç kimsenin güvenliği olmaz. Bundan dolayı da hukuk çöktü mü devlet çöker. Ekonomik bağımsızlık olmadığı zaman da ekonomik sıkıntılar olduğu zaman da insan bağımsızlığını kaybeder. Başkalarına bağımlılık yapar. Şu anda nasıl biz borç içindeyiz, hep borç para arıyoruz işte ayakta durabilmek için. Aynısı. Yani zaman tünelinde gibiyiz. Biraz daha ilerlersek Bu şekilde, bu yönetimle tamamen artık orta çağın karanlığına doğru iyice Afganistanlaşacağız. Böyle yani. Çünkü bu şekilde eğitimle eğitilen çocuk ister istemez bilinç altında öğrendiklerini koruyacak. Ona göre hareket edecek. Halbuki 30-40 sene önceye baktığın zaman ben mesela devlet okulunda okudum ve ticaret lisesi mezunuyum ve üçüncü, yani diplomayı almak için başarısız, okulu sevmiyordum. Sevmediğim için de istemeyerek gidiyordum. Dışarıdan bitirdim. O da öğretmenlerin yardımıyla, yani kendi becerimle değil, ben açık açık söylüyorum beceriksiz adamım diye. Fakat ondan sonra benim bir akademik kariyerim yok, doktor değilim, avukat değilim, yani herhangi bir şey değilim. Devleti tamamen, devletin işleyişini, bürokrasiyi, her şeye tamamen hakimim, ilgileniyorum, okuyorum, ediyorum. Bundan dolayı da haklarımı biliyorum, anayasayı biliyorum. Cumhurbaşkanının görevlerini biliyorum, başbakanın görevlerini yapabileceği sınırı biliyorum. Bundan dolayı da yani vatandaş olmaya çalışıyorum, insan olmaya çalışıyorum. Olduğumu zannediyorum. Vatandaş olduğumu zannediyorum. Haklarımı sonuna kadar korumaya kararlıyım. Fakat bu yalnız başına olmuyor. Yani insanın kendi başına taşıyabileceği bir şey değil. Bir tarafta vatandaşlık haklarını arayan insanlar, mücadele eden insanlar ama gaz yiyor, işte biber gazı yiyor ama jop yiyor ama içeriye atılıyor. Bunlar mücadele ediyor. Öbür tarafta da yan gelip yatıp onların mücadelesiyle, onların verdiği mücadeleyle onların bir şeyler kazanım elde edince öbür tarafta da yattık yerden. Onlara ben vatandaş demiyorum tabii. Hiçbir zaman vatandaş değil. Onlar sürü halinde yaşayan işte insanlar. Bunun için de biraz daha bu vaziyette ileri gidersek <laughs> tamamen geriye gideceğiz. <laughs> Zaman tünelinde gibiyiz.